Rüyada iş makinesi görmek ne anlama geliyor? Rüya tabirleri, istihare ve rüya yorumları. Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada iş makinesi görmek. Bu rüya, rüya sahibinin yaşamı ile alakalı olarak köklü değişiklikler yapmak istemesi ve bu yönde çaba göstermesi anlamına gelmektedir. Bu rüya genel olarak kişinin mevcut hayat standardının tamamıyla değiştiren olaylara yorumlanır. Ayrıca kişinin yaşamı ile ilgili köklü değişiklikler yapmak istemesi ve bu yönde çaba harcaması anlamına gelir. Bu rüya genel olarak mevcut hayat standardını tamamen değiştiren olaylara işaret eder. Hem iş yaşantısı, hem de kişinin özel yaşantısı alınacak kararlarla tamamen değişeceği için riskli bir durumu da beraberinde getirir. İş makinesi görmek bazen de parasal anlamda yapılacak yatırımların çok büyük sıkıntılar içerdiğini ve kişinin dikkatli olması gerektiğini de belirterek bir uyarı verir. Kişinin tüm parasını zor bir işe yatıracağını ve bunun karşılığını görmek için çok zaman geçmesi gerektiğini de tabir eder. Rüyada iş makinesi almak. Büyük bir iş makinesi alan kişi, iş değişikliği yapar ya da bankadan kredi çekip, sermaye sağlayarak kendi iş yerini açmak için girişimlerde bulunur. Yeni ve çarpıcı fikirlere sahip olunduğunu, kişinin yapmak istediği şeyler ve girişimler için ailesinden, çevresinden çok olumlu destekler alacağını bildiren rüya, çok büyük bir fırsatı iyi değerlendirip, ileride zengin biri olunacağını da tabir eder. İş makinesi küçükse, geleceğe dair yapılacak küçük tasarrufların habercisidir. Evli kişiler için eşlerin beraberce çalışıp kazanacaklarına ve ortak mülk alacaklarına da yorumlanır. İş makinesi almak genel anlamda maddi konularda rahat edilecek yatırımlar yapmaya, mal sahibi olmaya ya da para biriktirip geleceğe daha güvenli bakmaya alamet eder. Rüyada iş makinesi satmak. Mali konularda iyiye yorulmaz ve iflas habercisidir. Kişinin mevcut konumunu ve düzenini koruyamadığı için çok büyük bir mali sıkıntı ile karşılaşacağına, bu yüzden ailesi ile arasının açılıp, çok sayıda borca gireceğine işaret eder. Bu videomuzda rüyanızın tabiri yoksa, yorumlara yazarsanız cevaplamaya çalışacağım. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, esen kalın.